Herkese hayırlı günler. Bugün yine pazar hazırlığına başladık. Ispanak topluyoruz gördüğünüz gibi. Peynir! Tabii bizim arkadaş da yanımda. Gel. Gel prenses. Anam. Gel aşkım. Gel gel gel. Gel. Gel, ıslanıyorsun ama. Gel. Hadi alayım seni. Gel bakayım, gel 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 gel. <laughs> Kısıldayım oraya yoksam. Gel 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 gel. Piş. Piş. İyi, gelmeyecek. Ben gidiyorum. Peynir. Gidiyorum ama. Gel. Gel aşkım. Gel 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 gel. Gel. Gel gel gel. Gel. <laughs> Gelsene ya. Neyse, ağaca çıktı. Gelmeyecek belli. Ben gidiyorum ama. Evet arkadaşlar, ıspanağımız topluyoruz. Dışarıda yağmur yağmaya başladı. Burada ıspanaklar ne arıyor? Bunlar ne? Bir ton ıspanak varmış ıspanak içinde ya. Hatice Sultan her zamanki gibi altında zeytin bakırı, önünde sele, o şekilde topluyor. De şöyle toplayalım. Gördüğünüz gibi ıspanaklarımızı topluyoruz. Pazar hazırlığımız. Dışarıda da ıspanaklar açılmadı kardan. O yüzden <clears throat> bu da biraz sık olmuş. Mecburen toplamak zorundayız. Geçen hafta da topladık bir küfe. Şimdi bu hafta bir küfe topladık. Bu ikinci küfe. Gördüğünüz gibi. Hepsini birden taktı değil mi?
Çok çok.
Peynir! Gelsene. Peynir.
Ondan sonra avucunu atma.
Atmadım ya. İki defa dolaştım. Hani bitmezse sıkıntı dedim. Biteni gene küçük müçük toplarız diye düşündüm. Ispanağım biraz sık olmuş malum. O yüzden böyle topluyoruz. Bakın. Arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Bakın bu ıspanağın kökündeki hayvan gübresi.
Bakın böyle. Bu ıspanak hayvan gübresiyle büyüdü. Çok fazla çektik. Yani şu seraya çekilen hayvan gübresi muhtemelen belki fazlası vardır, eksiği yoktur. 2 ton çekilmiştir. Yani 2 ton vardır. %90. Ama tamamen doğal. Gördüğünüz gibi ıspanaklarımız güzel. Ben biraz doğallıktan yanayım. Hatta şeyde gördüğünüz ekmek videosunda o mayam da kendi yaptığım mayamdı. Tam buğday unuyla yaptım. Bir gün de taştı. Peynir gel. Bakın bakın prenses geliyor. Anam aşkım gelmiş. Ay. Hah, nereye atlayacak? Sırtıma atlayacak değil mi? Gel. Çok beter bu ya. Peynir. Bu çok beter böyle. Peynir. Arkanı dönme bak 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 bak. Neredesin? Kafamın arkasında. Peynir. <laughs> Bu benim sırtımda durur böyle genelde. Gel. Aşkım. Anam çok seviyorum seni. İşte. Büyükleri aldım. Görüyorsunuz. Ispanak toplama işi biraz zor oluyor ya. Bana göre zor. Hele bir de böyle biraz benim gibi sık ekersek sıkıntılı oluyor. Ben biraz sık ekmişim. Peynir. Peynir. Neresi bakayım? Şöyle bakalım sana. Seni göstereyim peynir. Anam. Poz ver. Poz ver. Anam. Ay çok seviyor kameralara <laughs> poz vermeyi. Şimdi bugünden bunu yaparsak yarın lahana keseriz. Marul keseriz. İnşallah Allah nasip ederse. Yarın ekmek yaparım. Hatta ben bilmiyorum yapabilir miyim? Yarın o kendi mayamdan olan ekmekten de yapmayı düşünüyorum. O da şöyle olması gerekiyor. Benim onu yarın... Nereye gidiyorsun? Yarın ya sabahtan yoğurmam lazım. Ki saat 12'de falan denk gelirse o zaman pişmesi lazım. Ya da ben onu akşam <clears throat> ona <laughs> Peynir yanlış yere gitti. <laughs> Ay ben de bir şey oldu zannettim kız ya. Yo, ben Tuncay gelmiş zannettim, hiç bakmıyormuş. Akşamdan ya da yarın sabahtan yoğurmam lazım. O ekmeğimizin her zaman söylüyorum süresi uzun. Öyle ben şimdi yoğuracağım da akşama yetişecek derseniz o ekmeğin mümkün değil, öyle yetişmiyor. Çünkü 13-14 saat gibi bir süresi var. Geçen sefer yaptığım biraz daha fazla kaldı. Hatta yerken biraz azıcık fazla ekşi. Çünkü neden? Ben onu serme yapacağım diye niyetim öyleydi. Serme diye yoğurdum. Sermeleri pazıladım. Attım yere. Öncesinde tavada pişirdim bir tane. Bakalım dedim tavada nasıl olacak. Tavadaki hiç kabarmadı yukarı. Ondan sonra grillde pişirdim. Grildeki kabardı ama çok işime gelmedi. Sen ne yaptı öyle kız? Dağıttı ya. Sonrasında ne yaptım? Yapmış olduğum sermeleri topladım. Tavaya koydum, tepsiye. Onlar da tepside kabardı. Tabii bir de tepside kabarma süresi oldu. Ekşiliği de ondan oldu yani açıkçası. Normalde ekşi maya ama o kadar ekşi olmuyor normalinde. Şimdi tepside de onlar tepsinin hani yüzüne çıkmamıştı kabardığı zaman pişirirken. Bu sefer ne oldu? Yüzüne çıkmayan ekmekler davula girdiği zaman davulu kapağını falan açamadık biz. Yani zor çıktı içinden. Hemen hemen bir karışa yakın. Bir de çok güzel olmuşlar. İçleri göz göz. Dediğim gibi tam yenecek ekmek ama böyle acilen yapıp da yiyeceğiniz bir ekmek değil. Çünkü dışarıdan herhangi bir maya yok. Ben şimdi hamurumu yoğuruyorum. Kavanozda hiç bırakmadan o kavanozdakiyle yoğuruyorum. O kavanozun bir tek bulaşığı yani. Hani bulaşık kalır ya, ayrı bir hamur bırakmıyorum içinde. Onun içine tekrar un koyup tekrar yoğuruyorum. O 1-2 saatin içinde aynen mayalanıp devam ediyor. O yüzden yani benim mayam bir aydan fazla oldu. O zamandan beri devam ediyor. Hatta Nuray ablaya da götürdüm. Şimdi de o da devam ettiriyor. O da ben gibi biraz meraklı.
Aslında çok meraklı olmuyor ya. Meraklı olsa insan her şeyi yapmak istiyor. Vatandaş ne yapıyor? Sokağa 4-5 tane ekmekçi geliyor. Öf. Koş ekmekçiden ekmek al ye. Ben ne yapıyorum? Sermesi ayrı, kömeci ayrı, doğal ekmeği ayrı, cevizli kömeci ayrı. Yani hamurcu teyzelere döndüm. Her çeşitten ekmek. Şu an benim dolabımda her çeşitten ekmek vardır. Cızlama vardır, serme vardır. Ekşi mayalı kömecim vardır, cevizli kömecim var. Cevizli kömeç kaldı mı acaba? Ha. Yine de varmış bak. Yalan söyledim zannettim, o yüzden sordum. Teyit etmek için. Çünkü vardı. O yüzden bunları yarın devam edeceğiz inşallah. Kalan pazar hazırlıklarını görüyorsunuz. Prenses orada oturuyor. Prensesim. Aşkım. Heh, heh. Hayvanın geçen kediler yapmış ya. Kulağını yaralamış. Bir baktık kulağı yaralı. Derisi yüzülmüş. Kanatmışlar kulağını. Yavrumu. Ablası ne yaptı? İlaç septi. <laughs> Şey oldu. Mavili yeşilli kedi. Peynir. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi burada bitireyim. Çünkü gördüğünüz gibi toplayacak ıspanağım var. İşlerim var. Bana kolay gelsin. Sormak istediğiniz bir şey olursa da buraya yazarsınız. Ben dönüyorum zaten. Eleştirebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Herkese hayırlı günler. Bizlere kolay gelsin. Peynir. Bay bay peynir. Bu da kedimiz. Hayvanın ayakları, patileri var. Pırıl pırıl. Herkese hayırlı günler.